Bu saatten itibaren Türk Silahlı Kuvvetleri yönetime el koymuştur.
Tüm yurtta sıkı yönetim ilan edilmiştir. İkinci bir duyuruya kadar sokağa çıkma yasağı uygulanacaktır. Tüm vatandaşlarımıza saygıyla duyurulur. Yurtta Sulh Konseyi.
İstanbul'da Boğaziçi Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü askeri araçlar tarafından kapatıldı.
Karanlık bir 15 Temmuz gecesi, sokakta yine hain endişesi.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum.
Terörün böylesi görülmedi, çok koydu halka şehidimizi.
Havalimanlarına davet ediyorum.
G3'ler, tanklar, tüfekler, havada F-16'lar, füzeler. Korkutmaz bizi cuntacı itler, dilimizde hep Allahu Ekber. Allah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu
Eğer şunu diyen varsa ben canıma güveniyorum, ben geçer giderim diyen varsa buyursun geçsin.
Ben geçerim abi.
Aç.
Ben aç abi.
Evet hadi ben de geçerim.
Aç abi, ben geçerim.
Ben de geçerim. Haydi. Arabalar, haydi. Araba, haydi. İnsan bir kere ölür, bir kere adam ölür.
Allahu Ekber, Allah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
TRT'de darbe bildirisi, minarelerde ezanın sesi. 3G ile bağlandı dünya lideri, durmayın evde meydanlara dedi.
Çağrıyı duyan milleti hiç evde durur mu, meydanlara indi. Gün bugün reisim halka seslendi, çıktık sokağa bütün Türk milleti. Allah, Allahu Ekber, Allahu Ekber.